Tabii onda Aykut'un kardeşinin kapı çalıştığı kapı da şurası. Kristo.
Zaten dediğiniz abi hemen onun karşı tarafında değil mi? Orada oturuyor. Çevredeki vatandaşlar işte yani.
Aslında birebir.
Ben bir arkadaşım bana kendisi evde yalnız kalıyordu. Beni misafirliğe çağırdı. Ben de halı saha maçına gitmiştim. Oradan halı saha maçından çıktıktan sonra oraya misafirliğe gidecektim. Akıbetinde suç işleyen arkadaş da kız arkadaşıyla beraber sokakta kalmış. Ev sahibi de bana telefonla ulaşıyor, diyor ki hani böyle böyle kardeşim bu akşam bana misafirsin ama bu arkadaş da bize gelebilir mi? Müsaaden var mı? Dedim ev senin, sen biliyorsun, sıkıntı yok, sokakta kalacağını gelsin tabii dedim. Ve buna daha önce arkadaşı her türlü imkanları da sağladık. Sokakta bırakmadık, evimizi açtık, yemeğini yedirdik, karnını doyurduk, eğlendirdik. Hiçbir şekilde cebine harçlık da koyduk zamanında. Ama işte besle kargıyı oysun gözün oldu. Sonra işte neyse eve geldik orada. Selamünaleyküm, oturduk. Hiçbir sıkıntı yok, sorun yok. Devam. İşte abim bir telefon görüşmesiyle arıyor bizi. Ortama hoparlörü açıyor. Hoparlörü açıyor. İşte hep beraber bir ortam kurmuşsunuz. Beni çağırmadınız. Gönül yapıyor abim. Evde otururken bu abim telefon görüşmesi yaptıktan sonra arkadaş, suç işleyen arkadaş tutup telefonla bu muhabbetten sonra abimi arıyor. Gelsene Deniz, niye gelmiyorsun? İşte bu şekilde konuşuyor. Sonra kız arkadaşı da şu Deniz'e verdiğin önemi birazcık bana versen diyor. Hani biz bu kadar diyor sıkıntı yaşamıyoruz diyor. Kaos yaşıyorlar kendi aralarında. Sonra tabii bunlar tartışıyorlar. Bir ara evin içinde tartışıyorlar. Ev sahibi de çok ses çıkıyor diyor, dışarı çıkalım diyor. Kız da zaten ondan önce çocuğu terk ediyor, gidiyor. Biz de hep beraber çıkıyoruz. Ben de hatta Burak denen arkadaşı diyorum ki bak git kızın yanına, ayıptır çünkü kız tek başına sokakta, öyle olmaz. Biz de hep beraber çıkıyoruz. Çıktığımız gibi sokağın sağında market var. Marketin köşesinde oturmuş telefonla birine ana bacı küfür ediyor. Şerefsiz diyor. Tak biz geldiğimizde telefonu kapattı. Telefon çalıyor. Bakıyorum Burak denilen şahıs arıyor. Açıyorum telefonu. 2 dakika aşağı insene diyor. İneyim diyorum. Ne oldu hayırdır diyorum. İn diyor aşağı. Ne oldu oğlum diyorum. İnsene aşağı. İyi tamam iniyorum diyorum. İndim aşağıya. Tabii biz böyle bu kadar büyük mevzu yapacağını, böyle bir şey yapacağını hiç aklıma bile getirmiyor. Çünkü arkadaşımız yani, biz evimizi açıyoruz, karnımızı doyuruyoruz, her türlü imkan sağlıyoruz yani. Sonrasında işte indim aşağı, baktım babasıyla gelmiş. Ne oldu hayırdır dedim. Babası dedi ki takmış kafaya dedim. Kavga edeceklermiş. Dedim ne kavgası abi, onlar arkadaşlar dedim. Kavga mavga olmaz. Burak'a dedim ne oldu oğlum hayır dedim. Bilmiyorum moruk işte gelsin göreceğiz. Ben de kıyamet gelsin de kopsun diyordum zaten. Fark etmez koparız şöyle. Oğlum ne anlatıyorsunuz siz dedim, arkadaşsınız böyle şey olmaz. Ne mevzu ne? Bilmiyorum moruk, bilmiyorum moruk. İyi tamam dedim. Tak zaten bir dakikalık bir konuşma içinde abim geldi. Abim geldiği gibi hemen dedi ki biz abi kardeş değil miyiz dedi Burak dedi. Abi kardeş dedi o zaman senin kız arkadaşının ağzında benim annemin adı niye geziyor? Ben orada öğrendim. Bana abim karışma dedi mevzuya. Ben orada öğrendim mevzunun tamamen hassaslarını. Mevzunun hassasları şu. Kız arkadaşı benim büyük biradere erkek arkadaşıyla arasındaki diyaloğu biliyor. O yüzden ana bacı küfür ediyor.
Abim de yediremiyor bunu. Tabii yediremiyor ama girip de kıza bir şey diyemiyor sonuçta. Kız da mesaj atmış. Ben mesajı da gördüm. Sen kızsın, ben sana bir şey diyemem diye. Kız arkadaşının hani senin yanında benim anneme küfür ederken sen niye susturmuyorsun diyor. Biz arkadaş değil miyiz? Ben diyor hani şaşırıyorum diyor. Benim annem diyor sizin ikinize birden diyor önünüze tabak koydu. Yemek yediniz diyor. Ya kadının diyor hani sabahleyin kalkıp size kahvaltı hazırlıyor diyor. Ben yapmadım kahvaltıyı, sizler misafirsiniz eksik kalmayın diye yemek yapıyordu yani. Her şeyi hazırlıyordu. Utanmıyor mu diyor sen de kadına diyor bu küfürleri ettirme diyor. O da işte ben bilmiyordum kardeşim, ben bilmiyordum moruk, ben nereden bileyim işte falan filan. En son abim de döndü ki bak dedi senin dedi kız arkadaşın dedi, senin yanında dedi benim anneme terbiyesizlik yapıyor ama ben dedi senin yanında babam var diye ben sana terbiyesizlik yapmıyorum dedi. Ya ondan sonra işte konuşalım konuşalım dediler, konuştular. Tabii konuşurken de biraz ilerlemeye başladılar. Biz de onların peşine yürüdük. Bir arbede yaşanıyor o anda. Arbede yaşanınca ben de kavga ediyorlar diye düşünüyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum, kavga mı ediyorsunuz diyorum. Çünkü hala kavga edeceğini düşünmüyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum, kavga mı ediyorsunuz diyorum. Benim kelimem bittiği gibi bakıyorum abim o arası cevap veriyor. Bana değil ama. Karşıya bir şey söylüyor. Bana bıçak vuruyor ne diyor. Şaşırıyor çünkü. Düşünmüyor ki karşı tarafın böyle hainlik yapacağını. Ben bana bıçak vuruyor ne deyince ben de peşine koştum. İşte üstüne doğru.
Babası ne yaptı?
Babası da arkamdan koşuyor sıra. İşte yerden taş maş almak istedim böyle. Hani arkadan atayım, zarar vereyim diye. Çünkü bıçak duyunca insanın canı da gözüm kararmış bir şey düşünemedim o anda. Düşünüyorum yine abim aklımda. Arkamdan da abim son kez bırak gitmedi, bırak dedi. Döndüm arkam, ben zannettim abim ayakta. Yani hemen hastane durum varsa hastaneye götüreyim diye. Arkamı döndüm ben, bakayım dedim abime. Baktım yerde yatıyor.
Neresinden bıçaklamış?
İki tane kalbinden, iki tane belinden, bir tane sırtından. Yani çoğu arkadan vurmuş zaten. Bir tanesi önden gelmiş, gerisi arkadan kalleşçe. Zaten kalleş yani bu yapılan hareket kalleşlik yani. Doğru bir hareket değil.
Yoksa hastanede mi?
Elimde can verdi. Sonra ben direkt abime yöneldim. Benim gözler karardı zaten. Sadece çerçevem abim oldu.
Tamam.
Hiçbir cümle kullanamadı. Sadece gözleri açık yani Azrail'le sadece irtibat içindeydi. Ben abi kendine gel, abi kendine gel. Elimi cebime attım böyle. Telefon benim çünkü arama sim kartım yok. Arama 112'yi aklıma getiremiyorum ki kendi telefonum diye. Yani 10 saniyelik bir olay zaten. Direkt cebimden telefonu aldım. 112 aradım. Bir an abi kendine gel sakın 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 dedim. İşte o sıra bir iki nefeste verdi yani canını.